Bir şey diyorsun, söyle.
Taraftarların çok büyük tepkisi var. Şu anda mesaj yağıyor. Böyle bir değişiklik olacak mı? Ben sondan başlayayım. Siz değerlendirmesini yapın ne olur.
Şimdi Ertem'cim, muhtemelen Giresun maçına Valerien'le çıkılır. Seyirci protestoları olur. Seyirci tepkileri olur. Ondan sonraki haftada bir Galatasaray maçı var.
Evet.
Türk Telekom'da. Bu Galatasaray maçını diyelim ki kazandı Beşiktaş. Beşiktaş kazanırsa Valerien yine devam eder.
Hı hı.
Eğer Beşiktaş Galatasaray maçını kaybederse sevgili Ahmet Nur Çebi Başkan da Valerien'in arkasında duramaz. Sonra arada muhtemelen bir aylık bir ara var. Epey de bir ara.
Evet. Dünya Kupası arası.
Yeni bir antrenör almak zorunda kalır. Şimdi bana da bir sürü mesajlar, sana da geliyor, yazıyorlar bana. Abi hala bu Valerien'in arkasında mısın? Ya şimdi ben arkasında olmasının sebebi teknik direktörün istikrarından, bu takımı tanıyor.
Yukarıya Hatay yazın arkadaşlar.
Şu ortamda bakıyorsun yani hangi vizyonda nasıl bir hoca alacak? Şimdi Sergen deniliyor. Tribünler Sergen'i çok istiyor. Sergen çalışmayı düşünmüyor ki. Sergen çalışmayı düşünmüyor. Ben konuştum Sergen'le. Yani çalışmayı düşünmüyor şu an.
Bunu yazın arkadaşlar hemen lütfen. Çok önemli bir manşet bu.
Sergen çalışmayı düşünmüyor yani. Yani ikna edilir onu bilmem. Ama ben bildiğim kadarıyla, bana söylediği kadar, hafif anladığım kadarıyla Sergen şu an çalışmayı düşünmüyor Beşiktaş'ta. Şimdi ya Şenol Güneş hamlesi yapar mı zannetmiyorum. Hep diyorum çok üst düzey bir yabancı hoca getirirsen ancak dersin ki ha bak Sergen'i işte Şenol Güneş'i alamadın. Bu var, buna da kimse, nasıl şimdi Jorge Jesus'a kimse ağzını açmıyor? Herkes hemfikir. Şimdi Valerien aslında çok da kızmıyorum ben futbol adamı olarak. Bak şimdi Apo da anlayacak benim ne söylemek istediğimi. <coughs> Futbol oynayan oynuyor anlar.
Sinan abinin Sergen'le ilgili Sergen Hoca ile ilgili söylediğini yazar mısınız arkadaşlar?
Şimdi sahaya bir 11 kişi çıkar. Bir taktik verir teknik direktör. Bir taktik verir. Ama sen bu taktiği yapabilirsin, yapmayabilirsin. Ama senin kendi özel, bireysel yeteneğin vardır. Senin bir yüreğin vardır. Senin bir hırsın vardır, bir konsantren vardır.
Hı hı.
Bunu da kendin Beşiktaş'ta oynadığının bunun farkına varacaksın. Ona göre oynayacaksın. Ona göre koşacaksın. Şimdi oyuncu değişikliklerini eleştirebiliriz. Dele Alli'yi niye mesela o kadar tuttun diyoruz. İşte Salih'i niye o kadar tuttun? Umut Meraş'ın oyuna girmesine ne gerek var? Futbolcu, Hataylı futbolcu şut atıyor, kıçını dönüyor. Gedson Fernandes göz markajı yapıyor atağın gelişiminde ikinci golde. Bakıyorsun. Yani bunların hepsi Valerien Ismael'in hatası değil. Bunlar o sahadaki futbolcu bana karar verecek. Futbolcu ona bakacak. Sen bir yerde ha veya orada Montero adam markajı yapmıyor. Leyluiz'in golünde, değil mi? Adam arkasında. Bunu da gidip orada Valerien Ismael tutmayacak bu adamı. Sen stopersen, Apo oynadın yıllarca. Yanaşacaksın adamın yanına, tutacaksın şortunu, duracaksın yanında.
Evet.
Çıkarmayacaksın, rahatsız edeceksin onu. Adam paylaşım.
Yaka paça indirmeye çalışacaksın.
Adam paylaşacaksın. Şimdi burada yani Valerien Ismael, şöyle eleştirebilirim ben Valerien Ismael'i. Yanlış oyuncu değişiklikleri, yanlış bilmem ne falan filan ayrı. Takımın kondisyonu iyi değil, bunu diyebilirim. Şunu söyleyebilirim. Valerien Ismael Beşiktaş taraftarının gönlüne giremedi. Beşiktaş taraftarının gönlünde değil. Yani Valerien Ismael Hatay'dan da dönse, Valerien Ismael 3 puanla içeride Giresun'a gitse.
Ümraniye.
Ümraniye mi?
Ümraniye.
Giresun değil mi?
Yok, Ümraniyespor.
Maç nerede?
İnönü'de.
Bir dakika, Ümraniye değil mi? Giresun değil, pardon.
Evet.
He, karıştırdım ben. Niye Giresun? Nereden kim? Bir dakika, Giresun mu?
Maçı vardı ya bugün, onu da seyrediyorduk ara ara oradan.
Hayır hayır, Giresun'u yendi ya geçen hafta, evvelsi hafta.
Ne? Ne bileyim.
Yok hayır, biraz önce Giresun maçı da vardı.
Yok yok. Anladım. Neyse, önemli değil ya. Ümraniye. Hepsini aklımda tutuyor. Bin tane maç oluyor yani. Ne yapacağım ben?
Tabii canım ya.
Neyse. Ondan sonra gitti Galatasaray'da yenilmedi değil mi? Berabere kaldı. Yine bu tribünler ertesi hafta içeride Valerien Ismael yine sevgi tezahüratında bulunmaz. Çünkü Valerien Ismael'le Beşiktaş taraftarı artık şu günkü görüntü Hatay'da baktın en son artık bu görüntü artık diyor ki kopmuş. Bağ kopmuş. Hani derler ya elektrik.
Yok artık. Kesildi artık.
Evlenme, elektrik kesilmiş belli. Onun için burada Beşiktaş yönetimi çok iyi bir strateji. Bak yine söylüyorum. Sadece Valerien Ismael suçlu değil. Burada suçun en önemlisi futbolcu grubu. Yani adam ya tam Mulek oyundan niye çıktı, öteki bilmem niye girdi, öteki yanlış falan. Bunlar, ama bunların hepsi Beşiktaş oyuncusu ya. <clears throat> Hepsi Beşiktaş'ta oynuyor. Çıkacaksın. Beşiktaş takımında Beşiktaş futbolcusu olduğunu hissedeceksin ve ona göre oynayacaksın, ona göre mücadele edeceksin. Yani ben ileriye uzun bakıyorum, görüyorum, tabloyu görüyorum. Valerien Ismael'le gidecek gibi görünmüyor. Ya buradan tecrübeme dayanarak az çok da insanların bize mesajlarından gördüğüm kadarıyla da Valerien Ismael ile Beşiktaş'ın devre arası ayrılması gibi bir durum söz konusu gibi duruyor. Bak, iki ileri bir geri olur. Gidersin Ümraniye'yi yenersin. Gidersin Galatasaray'la berabere kalırsın. Yine olmaz. Yenilirsen tutamazsın. Beşiktaş Galatasaray'a yenilirse Valerien Ismael'i hiçbir yönetim tutamaz arkasında. Yani Valerien Ismael Galatasaray maçından sonra kim var içeride?
Sinan abi beraberlikte de mi
Bir derece.
aynı şekilde?
Bir derece.
Beşiktaş Antalyaspor Galatasaray'dan sonra.
Zor maç. Çok sıkıntılı maç. Antalya maçına protestolarla çıkar Valerien. Antalya'yı kazansa bırak.
Sonra Gaziantep deplasmanı.
Bak Ertem'cim, Ümraniye'yi yendi. Galatasaray'a kaybettin. Bak Galatasaray'a kaybettin. İnönü'de protestolarla Antalya maçına çıkarsın. Antalya maçını falan Allah korusun falan kaybedersen falan durman falan da söz konusu değil. O gün yönetim der ki evet altyapıdan bir hocayı aldık. Biz arkasında duruyoruz ama taraftar. Abi bu işin müşterisi taraftar. Bu işin bu kulübün gerçek sahibi taraftarımızdır. Taraftarın ne istiyorsa onu yapmak zorundasın. Ama baktığın zaman iş kötü gidiyorsa buna yönetim der ki bak hoca biz senin arkanda durduk.
Beşiktaş'ın önümüzdeki maçlarını versenize.
Çıktık demeç de verdik. Seninle ilgili sonuna kadar ama görüyorsun tabloya bakıyorsun. Tablo çok kötü görünüyor. Yani puan farkı olarak çok değil. Ama Beşiktaş daha iyi futbol bekliyor Beşiktaş taraftarı senden. Yani ama yine söylüyorum. Şimdi mesela Josef mesela değil mi? Josef. Ben oynatmam mesela Josef'i. Oynamıyor, iyi oynamıyor, kötü oynuyor. Yanlış yani oynamaz. Oynamaz. Mesela ısrar ediyor. Muleka'yı mesela niye oyundan aldın? Bunları şey yapalım. Mesela Cenk'le başlayabilirsin. Niye Cenk'le başlamıyorsun? Mesela. Ha o da girdi, iyi oynamadı. Onun için görünen şu ki tablo demin söylediğim gibi çok fazla uzatmayayım. Çok uzatacak bir şey yok. Beşiktaş'ta birinci suçlu hep teknik direktördür ama toptan kimse ölmez arkadaşlar. Şutu atarken poponu döndün. Öteki tarafta göz markajı, öteki tarafta adam kaçırdın bilmem ne. Bunlar da futbolcu hatasıdır. O çizgiden içeriye girdikten sonra teknik direktör sana taktiği veriyor. Seni oraya bırakıyor. Sen ondan sonra futbolcu olarak gerekeni yapacaksın. İlk devre aslında 30. dakikaya kadar müthiş bir Beşiktaş takım vardı baskılı. Goller atıyor, penaltı pozisyonu, offside oluyor, bilmem ne oluyor falan. Orada maçı 3-4, 3 bile yapabilirdi. Orada maçı yapamadı. Sonra ikinci yarı iş koptu. İş koptu. Hatayspor takımını da tebrik ediyorum. Volkan Demirel'i de tebrik ediyorum. Çok da aham şaham da oynamıyorlar. Çok da iyi takım değiller ha. O neydi o santiforları bir tane?
Zeluis. Değil.
Hayır hayır daha önceki. Ömer Erdoğan zamandaki Hatay daha iyiydi. Hatırlayın.
O Konya'ya gitti Diouf. Mama Diouf vardı.
Boupendza mı? Boupendza mı?
Evet.
Bu Penza.
Penzalı takım daha iyiydi yani.
Çok iyiydi evet o zaman.
Çok da iyi takım değil yani ayrıca bakma.
Çok iyi.
O takım çok
Çok dağılmalar oldu bir de yani.
Ha.
daha tehlikeliydi o takım.
Bu. Tabii o zaman daha hızlı takımdı, daha iyi takımdı.
Tabii ki.
Bakma bugün öyle değil yani. Onun için yani özetlersem Anlamıştır anlayacak olan insanlar benim söylediğimi. Valerien Ismael'le devre arası yollar ayrılır gibi görünüyor.
Evet.
Hata olur. Büyük hata olur. Niye? Şu anda dedin ki sen puan farkı çok değil. Aslında bana göre puan farkı çok.
Puan durumunu verir misiniz?
Niye? Fenerbahçe ile 4 görünüyor ama Fenerbahçe'nin bir puanı eksik. Bir maçı eksik.
Evet.
11 maçta. 11 maçta 4 puan fark, 11 maç.
Sonra
11 maç geride kaldı. Yani ligin 3'te 1'i bitti kabaca.
hocam,
Efendim bu fark bana göre kapanmaz fark diyemem. Fenerbahçe'nin bir maçı eksik.
evet Beşiktaş'ın 11 puan maçı var.
2. Şu anda çok net konuşuyorum. Galatasaray ve Beşiktaş yöneticileri olsam, başkanı veya yöneticileri olsam hiç beklemem daha şey olmaya.
Müzik. Neden biliyor musun hocam? Bir söyleyebilir miyim? Özür dilerim.
Bir şey
Söyle.
Bak biraz önce gördün.
araya gireceğim.
Ne?
Hocam senin söylediğine evet doğruymuş. Weghorst'un böyle bir demin demeci.
Ha, söylediğim şey.
Yani
Tercüme edilmemiş.
eğer bir yerde bir futbolcu grubunda hoca ile ilgili hocanın taktiği eleştiriliyorsa futbolcular hocayı sattı demektir. Futbolcular hocayı sattı.
Şimdi bak bunlar bir şey söyleyeyim mi Sinan?
Futbolcular hocayı bakın pardon hocam.
Ha.
Futbolcu hoca sattı derken şu tabirde söylüyorum. Futbolcular bu işin taktiği maktiği ayrı bir şey. Çizgilerden içeri girdiğin zaman da sen yeteneklerinle de bazen taktiği de belirleyeceksin. Sen atacaksın. Adam seni engellemiyor gol atmanı veya gol yemeni veya adam markajını. O ayrı bir şey. Ama yani senin kendi özel bir de bireysel yeteneğin olacak Beşiktaş futbolcusun. Onun için yani bu işin dikiş tutmayacağını bugün Weghorst'un demecinden sonra eğer sizin söylediğiniz gibi ise tutmaz.
Şimdi bakın bir laf vardır Türkçe'de. Çocuktan al haberi. Dede ve anneanne çocukların evine gittiğinde o 5-6 yaşındaki oğlum, kızım, babanla annen hiç kavga ediyorlar mı? Niye pis pis bakıyorsunuz bana çocuklar?
Yok yok.
He.
Güzel hikaye.
Babaanne deyince hocam beklemiş.
Evet dede, babam annemi hep dövüyor der, çocuktan al haberi. Futbol içinde de Kuzeyli'den al haberi. Bunlar <laughs> politika, siyaset olmaz. Hollanda, Danimarka, Norveçlilerde filan lak diye konuşur adam. En kibarcası bu adam hoca moca değil, bir şey bilmiyor.
Onun grafiğini yaptınız mı?
Taktik bu kadar basit. Ve tekrar söylüyorum, şu anda Galatasaray ve Beşiktaş'ın patronları olsam yarın sabahtan itibaren gerekçem çok hazır.
Yazar mısınız? Beşiktaşlı bir grup taraftar Sabiha Gökçen'e gidiyor diye.
Gidiyorum. Çok açık konuşuyorum. Beşiktaş bugün 4 puan fark var ama Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. Bu 7 olabilir demektir.
Hocam oradan çok destek verecektim sana.
Bitmedi ki ama. Hı.
Beşiktaş bu hafta Ümraniye ile oynuyor ya.
Evet.
Sonrakiler belli. İşte Galatasaray deplasmanı, Antalya ile içeride, Antep deplasmanı. Bak sonra Adana Demirspor'la içeride, Kasımpaşa içeride, Konya deplasman, Kayseri deplasman, Alanya içeride, Karagümrük deplasman.
Öyle bakma, öyle bakma. Öyle bakma, öyle bakma. Beşiktaş şu 11 haftada ligin nispeten mütevazi ve zayıf takımlar oynadı.
Hangisi kolay?
Ve puan kaybetti. Kim? İstanbulspor.
Puan kaybı.
Evet.
Alanya zayıf değil ama çok da güçlü değil.
Karagümrük'le içeride oynadı.
Yendi Karagümrük.
Oynadıkları puan kaybettiği takım
Evet, 4-1 yendi.
Hatay.
Giresun yendi. Yani basit ve mütevazi takımlarla bundan sonra oynayacağı hep bela takım.
Hocam ne biliyor musun?
Hocam.
Gerçeği bu konunun nedir biliyor musun? Bu gerçek, tek gerçek. Valerien Ismael Beşiktaş'a uymadı, tutmadı.
Maalesef olmadı.
Gerçeği bu. Bu kadar hiç uzatmaya gerek yok. Sevgili başkan arkasında durdun. Evet durmak zorundaydın. Ama yarın bir gün Valerien'den sonra tribünler bir kişi iki kişi değil. Bütün tribünler yönetim diye. Onun için sen gerekeni yap sevgili başkan. Gereken operasyonunu yap.
Şimdi bir soru soruyorum.
B planını hazırla. Buyur hocam.
Bunu Beşiktaş taraftarına soruyorum ve direkt Sayın Ahmet Nur Çebi'ye soruyorum.
Evet.
Hangi saikle, hangi nedenle, hangi kariyer sorgulamasıyla <coughs> Valerien Ismael'i Beşiktaş gibi bir takımın hocası yaptınız? Mesela şimdi bunu Fener'e sorduğum vakit cevap çok açık.
Müziği açın biraz arkadaşlar, bilmiyoruz.
Portekiz'de birçok şampiyonluk, efendim Güney Amerika'da şampiyonluk, şudur budur.
Tabii canım. Portekiz'in Fatih Terim'i gibi adam yani. He.
Bunu açıklayabilir. Trabzonspor, Abdullah Avcı pekala zaten açıkladı, kendini de ispat etti.
Tabii ki.
Okan'ı bile açıklayabilirsin. Başakşehir'de şampiyonluk yaşadı.
Evet.
Akhisar'da Türkiye Kupası yaşadı. UEFA şampiyonu takımımızın oyuncusu, dolayısıyla camiamızdan biri. Ama Sayın Ahmet Nur Çebi bana şunun açıklaması yapamaz. Valerien Ismael'i hangi nedenle Beşiktaş'ın hocası yaptınız?
Yaptın.
Hangi kariyerle? Cevap boş. Sıfır. İkinci soru. Konudan konuya atlıyorum. Bugün Beşiktaş ve Galatasaray'ın patronları olsam yarın sabahtan itibaren hem Valerien Ismael hem de Okan Buruk'la yollarımı ayırırım. Olmadı. Bunlar kötü insanlar mı?
Hocam Okan Buruk'un daha zamanı var ya.
Hayır. Bir dakika, sebebini söyleyeyim size ama sebebini bakın arkadaşlar. Galatasaray, ben dün akşam rahatsızdım, gelemedim.
Okan Buruk'un daha zamanı var hocam.
Galatasaray
Galatasaray
yönetimi sebebi Okan Buruk'ta bulmuyor ama.
bir dakika kolay.
Okan Hoca'da bulmuyor.
Bir dakika. Hakemler diyelim hepsi kötü niyetli, okey. 30. dakikada kötü bir hakem attı Sacha Boey'i, o da okey. Hatalı, o da okey.
Hocam onlar konuşulur ama o kadar büyük bir katliam var ki.
Müsaade et, müsaade et, müsaade et, müsaade et.
Yani.
Kardeş, Galatasaray gibi bir takım kendi evinde 40 bin kişinin önünde 2-0 öndeyken maçı tutamıyorsan hocanda bir şey vardır. Ya şimdi ne bu? Bir dakika ya. Yani bugün Galatasaray evinde Alanya rakibine karşı 30. dakikadan sonra 11'e 10 çok vahim durumdur diyemem. 2-0 öndesin. Maçı tutman lazımdı. Tutman lazımdı. İkinci yarı seyrediyoruz maçı. Bugün seyrettim, dün seyredemedim. Muslera yıldızlaştı. Bu hoca zararıdır. Hoca zafiyetidir, hoca hatasıdır. Bugün 1-0 öne geçiyorsun. Yediğin böyle çocukça amatör takımların yemediği iki tane gol yiyorsun. Hele biri son dakikada yiyorsun. Bu hoca hatasıdır. Bu kadar basit. Yarın ikisini de gönderirim.
İkisini de.
Bunu yaz.
Bak Abdullah Avcı kötü başladı sezona. Ne oluyor? Geçen sene son 10 hafta kötü oynadı ama ne oldu? Bir Monaco, bir Beşiktaş beraberliği, Monaco galibiyeti. Şu anda kafayı kaldırdı. İşte hoca elindeydi. Ha o zaman da tamam çocuklarda, oyuncularda belki hocada bir larjlık olmuştu. Şimdi Valerien Ismael kaybettiği maçlara bak ya. Hatay, İstanbulspor, Alanya beraberliği.
Söyleyelim hocam.
Böyle şey olamaz.
Onu geç hocam.
Hocam.